Osmanlıca bir nasihatname örneği. 3 beyit okuyacağız. Bir azize sordular nisyandan, dedi kim kaçmak gerek isyandan. Bir azize, bir büyük kimseye unutkanlık hakkında sormuşlar bunu nasıl önleriz diye, demiş ki isyandan kaçmak gerek. Yani günahlardan. İştirakin görme caiz şanenin, şanesine urma el biganenin. Yani tarak, ortak kullan, şane tarak demek. Tarak ortak kullanılan bir malzeme değil. Kimseyle tarağını paylaşma, kimsenin tarağına da el sürme. Gayr ile misvakta yok iştirak, kim işarettir ona lafzı sivak. Yine misvak yani diş fırçası da diyebiliriz. Bunda da insanlarla paylaşılmaz. Sivak, Arapçada misvak demek aynı zamanda başkası manasına geliyor. İkisinin aynı kelime olması da buna bir işarettir, bir nüktedir.